Ters yüz, üzüntüyle tanış, kapı askısı ve çıkartmalarda hediyesi. Bakalım bu duygu kendisini bize nasıl tanıtmış. Kare bir kitap olarak hazırlanan Üzüntü kitabına şöyle bir göz atalım. Tek tek koca koca yazılarıyla ilk okuma kitaplarına arasına çok rahatlıkla girebilir. Burada da kapı askısı hediye demişti. En arkasına böyle koymuşlar. Haydi bakalım içerisinde bize üzüntü nasıl tanıtmış kendini. Aa, merhaba, benim adım Üzüntü. Genellikle oldukça hüzünlü biriyim. Bazen dünyayı anlamakta öyle zorlanıyorum ki. Örneğin dondurma neden külahından düşer? Anlamış değilim. Ve kalemin ucu neden kırılır ki? En sevdiğim şeylerden biri yağmur. Yağmur yağarken dilediğimce üzülmekte özgür kalıyorum. Yavru bir köpek çok tatlı olabilir ama insanın en sevdiği elbiselerini parçalaması çok üzücü. Bazen hayat düşündüğümden çok daha hızlı akıyor. Eşyalarım sık sık ortadan kayboluyor. İster dağıtırsınız, ister bardağa, kitaba, deftere, her tarafa yapıştırabilirsiniz. Tabii ki büyüklerinizden izin alarak. Evet, burayı da artık siz dillendirin. Ne yazmak isterseniz, ne üzmüş olabilir acaba? Ya da ben kaybolurum. Ağlamayı seviyorum. Ağlarken sorunlarla yüzleşiyorum. Bu dengemi yeniden kurmama yardımcı oluyor. Ve sonra kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ama sonra yine mutsuz oluyorum. Bazı günler hiçbir şey yolunda gitmez. Bir ayağına basar, beslenme çantanı evde unutursun, okul servisini kaçırırsın ve üzücü olaylar arka arkaya dizilir. Böyle bir gününü anlat.
Bazen sonsuz uzunluktaki korkunç şeyler listesi üzüntünün zihnini kaplar. Buraya tüm o canavarları uzaklaştıracak güzellikte bir şey çiz. Bazen kendine dokunsalar ağlayacak gibi hissedersin. Çorabın tekini bulamamak bile gözlerinin dolmasına yol açar. Böyle zamanlarda arkadaşlarından yardım alabilirsin. Kendine bir acil durum listesi yap. Zor günlerinde sana destek olacağına güvendiğin kişileri listele. İsimlerinin yanlarına resimlerini de yapıştırabilirsin. Bazen sadece ağlamak istersin. Üzüntünün dilediğince ağlamasına izin ver. Sayfanın altına bir gözyaşı gölü çiz. Bu kesin işe yarar. Üzüntü içini döküp rahatlayınca hayat yeniden rengarenk olur. Gökkuşağını boya ve kendini neşenin ellerine bırak. Şimdilik bu kadar. Bizi tercih edip izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bizimle kalın.